Hepinize merhabalar. Ben Aybars Güler ve bugün sizlerle birlikte hepimizin bildiği bir konu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. İlk öncelikle bir önceki videomuzda Azerbaycan Bakü'de koronavirüs alarmı olup olmadığını söylemiştim arkadaşlar ki şu anda Azerbaycan Bakü'de herhangi bir problem yaşanmıyor. Fakat videonun ileriki dakikalarında bu konu hakkında konuşacağım. Dilerseniz hadi videomuza geçelim. Tekrardan hepinize merhabalar. Şimdi asıl konumuza geçelim arkadaşlar. Elimde birkaç tane not ettiğim bir konu var arkadaşlar. İşte koronavirüsü başlığının altında pandem nedir vesaire, bunları sizlere açıklık getireceğim. Böyle bir not aldım. Şimdi şu maskeyi de biraz takayım arkadaşlar. E, malumunuz koronavirüsü. Korunmamız gerekiyor arkadaşlar. Ki bu maskenin önemine açıklık getireyim size arkadaşlar. Aslında bu maske de koruyor arkadaşlar. Evinizde bundan varsa şu an koluma da taktım aynısından. Bu da bandana şeklinde oluyor. Ee, bunun ismi arkadaşlar Buff diye geçiyor. İnternet sitelerinden bulabilirsiniz. Hatta benim tanıdığım Instagram'da bu da kaçar mı T R olması lazım. Sayfasını ekrana koyarım ya da aşağı linkini bırakıp oradan online sipariş verebilirsiniz bu bufflardan. Şimdi bu sizi nasıl korur arkadaşlar? Dışarı çıktınız, maskeniz yok. Eğer bu buff'tan varsa arkadaşlar aksesuar olarak da çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bunu böyle takıyorsunuz. Rahatınıza bakıyorsunuz. Eğer dışarıda çok tehlike vesaire varsa arkadaşlar. Eğer hiçbir problem yoksa takmayın ama yine de yanınızda bulundurmaya özen gösterin arkadaşlar. Bu tarzda maskeler de olabilir. Diğer maskeler de, yani maske çeşitleri de olabilir. Her neyse bundan almayı unutmayın arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntı. O yüzden taktım arkadaşlar bu videoda göstermek için. Bugün sizlerle konuşacağım konunun başlığını açıklık getirmek istiyorum. Ben burada dediğim gibi not etmiştim. Koronavirüs diye bir başlık atmıştım. Tekrardan şöyle ben bir göstereyim. Pek okunmayabilir ama ben okuyacağım sizlere. Açıklık getireceğim bu videoda. İlk öncelikle pandemi nedir? Bu konu hakkında bir fikriniz var mı? Eğer var ise bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Pandemi nedir? Pandemiler veya pandemik hastalıklar bir kıta, hatta tüm dünya yüzeyi gibi çok geniş bir alanda yayılan ve etkisini gösteren salgın hastalıkları, yani arkadaşlar parantez içinde epidemi verilen genel addır. Ve ben şöyle bir not da aldım arkadaşlar. Bu pandeminin hastalıklarının adlarını da aldım. Kara veba, kolera, grip, domuz gribi ve kovid on dokuz. Ve daha çok belki de hastalıklarda olabilir. Bunu da internette siz de araştırabilirsiniz. Ve arkadaşlar Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bir açıklaması vardı. Tarihini vermek istersek on iki sıfır üç iki bin yirmi tarihinde saat tam sekiz buçukta Türkiye saatiyle saat sekiz buçukta bir açıklama yaptılar. Aynı zamanda İbrahim Kalın da açıklama yaptı. İbrahim Kalın Cumhurbaşkanı sözcüsü olması lazım. Yanlış hatırlıyorsam beni düzeltin lütfen. İbrahim Kalın da aynı zamanda o gün açıklama yaptı ve şöyle açıklık getirdiler. Okullar on altı Mart'tan itibaren tatil edildi. Yani parantez içinde ana sınıfları, ilk öğretim ve liseler. Artıdan üniversitelerde tatil edildi. Fakat şöyle bir konuya geleceğim. Şimdi bu okullar on altı Mart'tan itibaren tatile girdi. Yani pazartesiden itibaren tatilsiniz ve bir hafta boyunca, yani yanılmıyorsam yirmi üç Mart'a kadar bir süreniz var. Bir haftalık bir tatil. yirmi üç Mart'tan sonra arkadaşlar evde online dersler görecekmişsiniz. Yani şöyle izah edeyim sizlere. Şu anda hatırlamıyorum ama w w w nokta e b o nokta gov nokta t r üzerinden online dersler başlayacak yirmi üç Mart'tan sonra. Şu anda yapım aşamasında arkadaşlar. Ve üniversitelere de gelmek istersek üniversitelerde on altı Mart'tan itibaren, bakın on altı Mart'tan itibaren üniversiteler üç hafta tatil edildi. Bunun sebebini zaten hepimiz biliyoruz. Koronavirüsünden dolayı dezenfekte çalışmaları vesaire yapıldığı için bütün eğitim öğretime tüm Türkiye genelinde ara verildi. Ve daha sonrasında arkadaşlar üniversiteler ve okulların tatil edilmesi hakkındaki beklentiye yönelik ilk olarak Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk tarafından bir açıklama yapıldı. Koronavirüs tedbirleri kapsamındaki süren değerlendirilmesi için Sağlık Bakanlığı ile değerlendirmelerin devam edildiğini bildirmişlerdi. Evet arkadaşlar, notumuz bu şekildeydi. Yani tüm Türkiye genelinde şu anda eğitim öğretime ara verildi. Eğer daha fazla bilgi kaynak edinmek istiyorsanız bunları internetten araştırıp daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Ben buraya ufacık notlar aldım arkadaşlar. Sizlere bu başlık altında açıklık getirmek istedim. Umarım sizler de bilgilenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada şöyle bir şey demek istiyorum. Bir önceki videomda çok özür diliyorum. Tam tamına yorumunu koyacağım arkadaşın. seksen bir kere, bakın seksen bir kere arkadaşlar demişim. Bunun sebebini açıklayayım. Ben yaklaşık iki bin on dörtten ya da iki bin on altıdan beri arkadaşlar, o iki bin on dört ya da iki bin on altıdan beri oyun videosu çektiğim için arkadaşlar kelimesine çok takıldım ve bunu sürekli videolarımda diyordum. O yüzden dilime takıldı. Tekrardan hepinizden özür diliyorum. Koronavirüsten korunmak için ne yapmalıyız ya da ne yapılmalı? Koronavirüsünden korunmak için sık sık el hijyeninizi sağlayın. Ellerinizi su ve normal sabunla yıkayın veya alkollü el antiseptiği ile ovalayın. Tabak, bardak, havlu gibi eşyalarınızı ayırın. Ortak kullanmayın. Ve koronavirüsünün diğer belirtileri nelerdir ya da hangileridir? Ateş, kuru öksürük veya solunumda bir sıkıntınız varsa bunlara dikkat edin. Ateş, öksürük ve solunum sıkıntısı gelişmesi durumunda hemen tıbbi maske takılması gerektiği belirtilen en kısa sürede en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmasının önemine işaret edilir. Son on dört gün içerisinde yeni koronavirüs hastalığı yani kovid on dokuz görülen ülkelerin birinden geldiyseniz ateş, öksürük, solunum sıkıntısı gibi belirti ve bulgularınız olmasa bile on dört gün süresince evden çıkmamalısınız. Yani kendinizi izole etmelisiniz. Koronavirüsünün aşısı bulundu mu? Çin'de ortaya çıkan yeni tip koronavirüs kovid on dokuz dünyada yayılmaya devam ediyor. Çin'in virüsün yapısını dünya ile paylaşmasının ardından bilim insanları çalışmaya başladılar. Şu anda dünya genelinde yirmiye yakın aşı ile ilgili klinik deneyler yapılıyor.
Şimdi arkadaşlar Türkiye haberlerimiz bitti. Sırada Azerbaycan Bakü ile alakalı haberlere geçelim. Dostlarım, kardeşlerim, şimdi de Azerbaycan hakkında biraz konuşalım. Azerbaycanlı kardeşlerim biliyordur ki yaklaşık olarak tarihini tam hatırlamıyorum, yadımda değil, yanılmıyorsam on bir kişide koronavirüs vakası oldu. Fakat hiçbir paniğe narahat olmayın, hiçbir paniğe kapılmayın. Sakin, birkaç gün öncesine kadar baktığım zaman ve birkaç gün önce de öğrendiğim kadarıyla on birin üstüne dört kişi daha eklendi. Yani totalde on beş kişide koronavirüs vakası görüldü. Şu anda üç kişi iyileştirildi. bir kişi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ee, yanılmıyorsam bizim WhatsApp grubumuz var. Hazırlık sınıfının Mehbube müellimeme, Reyhan müellimeme çok çok selamlar olsun. Onlar bizi bilgilendirdi. Reyhan müellimemin dediğine göre vefat eden kişi kadınmış ve o kadının birçok hastalığı varmış. Böbrek yetmezliği vesaire. Üstüne koronavirüsü de eklenince haliyle vefat etmiş durumunda. Ama şu anda diğer hastaların iyileşme süreçleri halen devam ediyor. Yani bunda endişelenecek, narahat olmayın. Şu an hepsi hastanelerde tedavi görüyor. Şimdi sizlere bir uygulama önereceğim. Bu uygulamayı iOS ve Android'de bulup indirebilirsiniz. Tavsiye de ediyorum. Ve aynı zamanda açıklama bölümünde koyabilirsem uygulamanın linklerini koyacağım ve oradan da linke tıklayıp indirebilirsiniz. Benim şu an telefonum iOS işletim sistemi ve programımızın ismi Covid on dokuz. Search kısmına Covid on dokuz yazıyorsunuz ve şu anda zaten ekran görüntüsü de var. O uygulamayı indiriyorsunuz. Bütün dünya genelinde koronavirüs nerede ya da kaç kişi vefat etmiş, kaç kişi bu enfeksiyona, bu salgına yakalanmış, her şeyi bütün istatistiksel olarak gösteriyor. Bu arada Azerbaycan Bakü'de şu an saate bakıyorum. Saat gece sıfır iki sıfır üç, tarih, tarihimiz on dört sıfır üç iki bin yirmi, on dört Mart iki bin yirmi. An itibariyle Azerbaycan'da OHAL ilan edildi. Yani siz Azerbaycanlı kardeşlerim fevkalade hal mi? Beni düzeltebilirsiniz yorumlarda. Çok üzür isteyirəm. Yanlış söylemiş de olabilirim ama şu anda yadımda değil. Azerbaycan genelinde akşam vakitleri saat dokuzdan sonra galyan açık ve kapalı alanlarda, yani mekanlarda saat dokuzdan sonra hepsi bağlanıp yani kapanıyor. Bunun sebebi tabii ki de koronavirüs. Azerbaycan devletimizin aldığı bu önlemlere gerçekten bütün yetkililere, Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Erkenden önlemlerini aldı ve aynı zamanda üç Mart'tan itibaren, bakın üç Mart'tan itibaren ben bir önceki videomu yaklaşık olarak altı ya da yedi Mart'ta yükledim ya da çekmiş de olabilirim. üç Mart'tan itibaren şu anda otuz Mart'a kadar tatiliz. Yani bir ay, bir hafta, iki hafta olabilir. Yani uzun süreli tatildeydik biz. Yani artık dışarıda gece hayatımız pek mümkün olamayacak. Bu şekilde sizleri bilgilendirmek istedim. Umarım her şey açık ve seçik olmuştur. Eğer videonun başından itibaren yanlış bir şey söylediysem şimdiden özür diliyorum ya da beni yorumlarda gerçekten düzeltin. Hangi konuda hangi yorumu yanlış söyledim ya da yorumladım. Bu arada halen kanalımıza abone değilsen aşağıdaki kırmızı butondan abone olup like atmayı ve en önemlisi de yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda ekrana da koyduğum şu anda ekran görüntüsü gelecek. Böyle bir çan zil işareti var. O zile de basarsanız tümünü işaretleyip kaydederseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu koronavirüsünü hepimiz yeneceğiz. Umuyorum ki, umut ediyorum ki daha doğrusu. Çünkü bütün ülkeler bunun aşısını vesaire bütün araştırmalarını şu an can havliyle yapıyor. Bütün tüm dünyadaki devlet yetkililerine, sağlık kurumlarına ve hayırsever kurumlarına vesaire bütün kurumlara desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Burada video sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.